Var. Türk. Ee, Traktör Sazi diye takım var.
Ne var anlamadım. Traktör.
Türk ama.
Ha?
Türk takımı. Yani Türk taraftarı var. Beni davet etti. Kardeşim ne yapıyorsun? Abbas.
Abbas Yanbasan.
Lan oğlum aklıma geldi yapmadım. <laughs> Arkadaş.
<laughs> Değil mi? Acaba onunla bir ilgisi var mı? Ad Adnan Oktar öyle yapıyor ya.
Çok iğrenç bir espri bu ya. <laughs> Kapı.
Kapı diyor. E, şeyle cappuccino ile bir alakası var mı ya?
Cappuccino? Kap. Abbas ne yapıyorsun kardeşim Abbas? Delikanlı çocuk. Abbas adamdır.
Abbas abim. Abbas abi var mı?
Abbas sen Muhammed'le tanışıyor musun Abbas? Muhammed benim kardeşim. Abbas'la sen tanıştın mı daha önce? İlk defa mı?
Yok.
Abbas adamdır. Adamın dibidir.
Abbas.
İlk defa, ilk dün yayınımıza katıldı herhalde.
Abbas abi.
Öyle hatırlıyorum Abbas.
Bir günde kanka mı oldunuz?
Oğlum Abbas adam gibi adamdır lan.
Hemen.
Abbas!
Yanbasan.
Dediklerime cevap ver. Şu espri yapma ya. <laughs> Yeter artık anasını satayım ya.
Allah. Ama dinleyesim mi geldi şimdi Abbas Yanbasan?
Ya oğlum.
Tamam çalacağım çünkü.
Kimi dinleyeceksin? Abbas Yanbasan ne ya?
Onun şarkısı var.
Ha öyle şarkı mı var?
Evet.
Allah Allah.
Abbas Yanbasan'ın şarkısı var.
Ha, Abbas Yanbasan diye bir şarkıcı mı var?
Yanbasan. Hayır abi. Abbas Yanbasan diye bir YouTuber var ya.
Ha, öyle bir YouTube mu var?
Böyle bir YouTuber var. Sen nereden biliyorsun yoksa?
Ha. Ben onu Abbas Yanbasan diye espri diye biliyorum hani.
Hayır. Adamın gerçek ismi öyle.
Ha.
Adam Kürt ama aksanı çok komik.
Ha. Ha.
İşte küfür ettiği zaman da çok komik ses çıkıyor. Bir anda ünlendi böyle.
Ha. Ha.
Herkes video falan çekti o adamla. O da bir tane işte
Nasıl ünlenebilirsin ya? Bir anda nasıl ünlenebilirsin? O bir tane çocuk var ya şarkı söyleyemiyor hani. Yani Icardi golü atıp yeni senden mahrum ede.
ha falan filan yapıyor.
O çocuk gibi olmazsa nasıl ünlü olacak? O çocuk çok komik ya.
<laughs> Çocuk, o çocuk bilerekten mi yapıyor acaba?
Bence bilmeden yapıyor. Benim gibi o çocuk da. Ben de hiçbir şarkı ezbere bilmem ki. Bak ben senin hiç mesela şöyle söyleyeyim. Hiç hayatında Abbas da çıkmıyor. Senin hiç hayatında ezbere full bildiğin bir şarkı var mı?
Var.
Ne? Daima ben haklıyım.
Ne, neyin var ki rapten gari?
<laughs> Hepsini biliyorsun ezbere.
Hepsini biliyorum.
Baştan sona.
Evet.
Benim açık söylüyorum ezbere bildiğim baştan sona hiçbir şarkı yok. Yani hiçbir şarkının böyle her tarafını ezbere bilmiyorum.
Vay be.
Her tarafında lafa bak.
Sonra bir tane Alman marşı biliyorum. Doğu Alman Komünist Marşı'nı biliyorum.
Elimin tersiyle çarpacağım bir tane.
Full.
Sonra Yiğit Efe diyecek ki niye böyle bir canlı yayın <laughs> kaçırdı.
<laughs> İstiklal Marşı'nı biliyorum.
Güzel kardeşim bu akşam misafirine merhaba. Dur biz niye buradan şuradan bakalım.
Misafir değilim abi ben.
Güzel değil mi?
Ben misafir değilim.
Misafir değil o benim. Kardeşim o benim. O da misafir değil.
Ama hepimiz misafiriz. Hepimiz bir gün göçüp gideceğiz.
E mantıklı söylüyor yani dediği doğru. Bu, bu hayatta hepimiz sonuçta bir misafiriz değil mi yani?
Aynen.
Ee, göçeceğiz. Göçebe kuşuz.
Ha, yüz yetmiş üç görüntülenme.
Hı mu? Kaç güç? Bak dün.
yüz yetmiş üç.
Dün akşam bayağı bir görüntülenmeyi almışım görüyor musun?
Evet. Şey söyleyeceğim.
Bugün A F K ama can çekişiyor.
Ee, Şimdi Berkcan Güven'le yanında Fa- Efe Uygaç var, tamam mı?
O kim?
Efe Uygaç.
Ha, gözlüklü çocuk.
Berkcan Güven'in ha gözlük çocuk. Bunlar yıllar öncesinde dört beş altı yıl öncesinden e, Bu Ne A M K diye bir tane video serisi var, tamam mı? Belki görmüşsün. Ya görsen bilirsin neyse. Bunlar bütün videosunda e, şey beraber çekiyor, tamam mı? Şu videolarında yan yanalar zaten. Neyse oluyor altıncı bölüm falan ama yani e, altıncı bölümde altı altıncı yılda geliyor yani.
Hı.
Serinin altıncı yılında bir, bir yılda geldi, bir bölüm falan çıkıyor. Neyse Rain Man geliyor o konuk olarak da. Berkcan Güven şey diyor. Ee, evet yanımızda konuklarımız diyor. Ee, Rain Man diyor, bir de Efe Uygaç diyor. Sonra Efe Uygaç böyle diyor. Ben şimdi konuk mu oldum diyor.
Hadi ya.
Şimdi ben diyorum ki ben konuk mu oldum?
<laughs> Muhammed bunu, bu saçma hikayeyi anlatmak için üç gün niye yani niye üç gün uğraştın?
Oğlum bu kadar yani niye bu kadar anlat?
Dünyanın en saçma hikayesi.
Yani Allah.
Evet arkadaşlar, dünyanın en saçma hikayesini dinlemek için üç günümüzü verdik Muhammed'e. Ya bu, bu çok saçmaydı ya.
Abi, amin. Lan ne oluyor?
Ana Abbas Berçakani demiş ki Muhammed'i seviyorum demiş.
Ben, ben de, bu çeviriyle mi konuşuyor acaba?
Adamı görüyor musun? Adam seni seviyor Muhammed.
Abbas Yanbasan, ben de seni seviyorum.
Abbas yapmasan ya.
Ben de seni seviyorum. Bence.
Ee, Abbas'cığım Muhammed de seni seviyor. Oğlum sen Abbas'ı tanımıyorsun ki, daha yeni tanıştın.
Abi ben seviyorum. Beni seveni severim ben de.
Abbas sen Muhammed'i tanıyor musun? Daha önceden hiç yayına girdin mi Muhammed varken? Ya millete dedik ki dün Muhammed de yayına gelecek. Hep beraber coşkulu bir yayın yapacağız dedik. Yayın şu an yerlerde.
Yerlerde. Şey sen söyle.
Oğlum hiç kimse gelmiyor yayına. Muhammed acaba adını mı yanlış yazdın?
Abbas'ı kardeşim dövüyorum yapalım. Belki çıkar.
Değiştir adını yani ben şey yap.
Ay şöyle bir dakika.
Yayın, yayın can çekişiyor anasını satayım ya.
Nerede geliyor?
Beni senden mahrum.
Ay.